Bandırma Sahil Yenice, Bandırma'nın 17 kilometre doğusunda Marmara Denizi kıyısında bir mahalledir. Sahil Yenice, ceviz fidanı yetiştiriciliği konusunda ülkemizin anavatanı konumunda Balıkesir'in Bandırma ilçesine bağlı bir mahallesidir. Sahil Yenice'de 200'den fazla hane halkının tek kaynağı aşılı ceviz fidanı yetiştiriciliğidir. Daha önceki yıllarda sahil kasabası olmasından dolayı balıkçılık ile köy halkı uğraşır geçimini sağlardı. Şu an ise Türkiye'nin ceviz fidanı ihtiyacının %85'ini karşılayan ve bir doğa harikası olan köyümüz Sahil Yenice. Tabiat harikası bir köydür. Hem deniz hem de köyün yaklaşık 1,5 kilometre gerisindeki sıra halinde uzanan dağlar bölgeye ayrı bir güzellik katar. Köy halkı sıcak, cana yakın insanlardır. Gelenek ve göreneklerine bağlıdırlar. Devletine son derece bağlı insanlardır.